Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü masalımıza başlayalım mı? Biraz geç kaldım. <laughs> Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde tavşan, berber, tilki, terzi, güneş gülermiş, ay dinlermiş, yıldızlar da dizilirmiş. Ben bir söz demişim, rüzgar almış dağlara taşımış. Dinle şimdi, sessiz ol biraz, masal kapısı aralanır az. İçeri gir, söz büyüsün, hayal başlar, gönül düşsün. Evvel zaman içinde uzak diyarların birinde Bilge Alp adında cesur ve akıllı bir oba beyi yaşarmış. Halkın onu sadece gücüyle değil, aynı zamanda adaletiyle de tanırmış. Bilge Alp'in en büyük hazinesi dedesinden kalan altın bir yaymış. Bu sadece yay, sadece hak eden kişinin elinde doğrulukla çekilebilirmiş. Efsaneye göre yay obayı koruyan bir tılsımmış. Bir gün komşu bir obanın beyleri Bilge Alp'in yayını çalmak için hain bir plan kurmuşlar. Onların başında ise aç gözlü bir bey olan Kara Batur varmış. Kara Batur obasının zenginleşmesi için her türlü yolu mübah sayarmış. Adamları bir gece karanlıkta Bilge Alp'in otağına sızarak altın yayı çalmışlar. Ertesi sabah yayın yerinde bulamayan Bilge Alp hemen halkını toplamış. Yayımız sadece bizim değil, obamızın ruhudur. Onu getirmek için elimizden geleni yapacağım demiş. Bana güvenin demiş. Halk beylerin cesaretini bildikleri için ona güveniyorlarmış. Sonra Bilge Alp yanında sadece sadık dostu Karaca'yı alarak yola koyulmuş. Dağları, ovaları, dereleri aşarken karşısına bir bilge çıkmış. Evlat, yayını çalanı bulmak istiyorsan önce sabır sınavını geçmelisin demiş. Bilge Alp ve Karaca dervişin gösterdiği mağaraya 3 gün boyunca oruç tutarak beklemiş. Üçüncü günün sonunda derviş geri gelmiş ve Kara Batur'un adını fısıldamış. Yolculuklarına devam eden Bilge Alp ve Karaca sonunda Kara Batur'un obasına ulaşmış. Karabatur altın yayı kullanmaya çalışıyor fakat yay bir türlü gerilmiyormuş. Halkı bu durumu görüp onun gücünden şüphe etmeye başlamış. Tam o sırada Bilge Alp meydanın ortasına çıkarak gür sesiyle bağırmış. Haksızca alınan hiçbir şey sahibine mutluluk getirmez. Bilge Alp sözleri Karabatur'u öfkelendirir ama halk bu sözlerin doğruluğunu anlamış. Karabatur halkın baskısıyla altın yayı geri vermek zorunda kalmış. Bilge Alp yayı eline alır almaz yay parlamış, doğrulukla gerilmiş. Karabatur da utancından obayı terk etmiş. Masal biter ama hayaller bitmez, devam eder.